Nebiş'in Mezuniyet Balo Davetiyesi. otuz Temmuz iki bin yirmi beş. Saat on sekiz sıfır sıfır. Restoran Global. Annesi Gülten, babası Hasan. Kız kardeşleri. Nebiş diyor ki, üniversite mezuniyet balomda sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından mezuniyet coşkusunu birlikte kutlamak istiyoruz. Hepinizi bekliyorum, beraber eğlenmeye ve kutlamaya buyurun gelin. Sizleri şenlendirecekler, Orkestra Gogolar.
Böyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi. Onların kimseyle yok işi.
otuz Temmuz iki bin yirmi beş. Saat on sekiz sıfır sıfır. Restoran Global. Hepinizi aramızda görmekten mutluluk ve memnuniyet duyarız. Hepinizi bekliyorum.